Uyan bak bizim hallara, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin oh? Uyan bak bizim hallara, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Geliyorlar binlerce, on binlerce, yüz binlerce. Nilüfer'de yaşayan komşumuz, ailemiz, akrabamız, Bursalılar, Bursa dışından gelen misafirler bu güzel alana dahil oluyorlar. Bu güzel coşkuyu hep birlikte kutlamak için burada toplandık. Dile kolay dediğimiz gibi 101 çırpıda çıkıyor belki ama her şeyi başlattığı bir çift mavi göz. Onun gelişiyle, onun Samsun'dan çıkan yolculuğuyla başladı. Sonra şarkılarda, türkülerde hep o güzel, o güzel, muhteşem mücadele anlatıldı.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağında çok yaşa. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, alda bayrağı düşman üstüne.
Çok güzel gözüküyorsunuz Nilüfer. Salla bayrağı düşman üstüne.
Naciş! Aşkım nereye gidiyorsun?
Çekeceğim buradan.
Pekala. Efendim, 7'den 77'ye bu güzel Cumhuriyet Devletimizin ve bu sahiplenmeyi yaşayan herkes bugün burada.